Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Ve şimdi yapacağım açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü konusuyla ilgili bir açılım olacak. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun arkadaşlar. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Tabii ki sizler de niyetlere dahil olabilmek adına arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Ve tabii ki yorumda yazabilirsiniz. Bunlar gerçekten beni çok mutlu ediyor. Şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Abone olan, videolarımı beğenen ve yorum yazan arkadaşlarıma. Evet, haydi bakalım. Şimdi açılıma başlayalım. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Biliyorum merak ediyorsunuz. Aklınızdaki o kişi kendiyle baş başa kaldığında, karanlık çöktüğünde, el ayak çekildiğinde size dair ne hissediyor, ne düşünüyor? Önce kişinin enerjisine yoğunlaşalım. Bakalım kendisini nasıl hissediyor anın enerjisinde. Evet, bakalım aklınızdaki kişi kendisini şu an nasıl hissediyor arkadaşlar. Enerjiler sürekli değişiyor biliyorsunuz. Dolayısıyla her gün güncel bir şekilde enerjilere bakmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar kişinin enerjilerine baktığımızda ilk etapta bu kişinin hayatında şu anda gündeminde böyle havada kalan, tam olarak karar veremediği, netleşemediği ya da bir kısmı için yarıda kalmış durumları olabilir. Bir kısmı için netleştiremediği, bir kısmı için de karar veremediği, ikilemde kaldığı, havada kaldı ve ben bu durumdan dolayı çok rahatsızım, İki arada bir derede kaldım dediği bir durumu var. Bununla ilgili mantıklı bir karar almaya çalışıyor mu? Kesinlikle. Çünkü bu durum onu rahatsız ediyor. Bir şeylerin askıda kalması, havada kalması, yarım olması, Kendisinde bir eksiklik duygusuna yol açıyor. Fakat dediğim gibi bir anda hızlı bir karar vermektense yine de sanki böyle süreci ağır ilerletiyor ve mantıkla, sanki bir satranç oyunu gibi mantık mantık adım adım düşüne taşına ilerletmeye çalışıyor diyebilirim. Fakat hedef olarak kendine bunu koymuş ve artık bir şeyleri tamamlamak istiyorum diyor. Bu yarıda bırakılmış bir iş olabilir. Bu ailevi bir konu olabilir. Bu bir eğitim durumu olabilir, bir iş durumu olabilir ama bu kişi kesinlikle hedef olarak bu durumları belirlemiş ve artık onları tamamlamalıyım ve yarıda hiçbir işimi bırakmamalıyım dediği bir durumu içinde diyebilirim. Ve bunun dışında arkadaşlar bu dönem birazcık etrafındaki insanlarla çatışıyor. Özellikle ona yardımcı olmak isteyen, ki etrafında bu insanların çok fazla olduğunu düşünüyorum. Aile olur, arkadaşlık olur, dostlar olur. Bunların yardımını pek istemiyor. Yani arası biraz kötü bu insanlarla. Neden? Çünkü genelde kendi bildiğini okuyan bir insan. O yüzden de hani çok fazla bu insanlarla fikir alışverişinde bulunmuyor. Kendi içinde savaşını devam ettiriyor diyebilirim. Kendi içinde bir şeyleri sonuca vardırmaya çalışıyor. Ve adeta bu insanların ona sunduğu çözüm yollarına direniyor gibi geldi bana. Ama etrafı gerçekten kalabalık ve ona her anlamda yardımcı olmak isteyen insanlarla kaplı. Bu da onun için gerçekten büyük bir fırsat aslında. Ama gel gör ki kişi bu durumu istemiyor arkadaşlar. Ve şu anda çok yoğun bir şekilde kendi işiyle mesai yapıyor olabilir arkadaşlar. Çok yoğun çalışıyor olabilir. Bir kısmı ekstra ikinci bir iş yapıyor olabilir. Yani buna mecburum diyor. Çünkü biraz ekonomiyle ilgili sıkıntıları da söz konusu. Bunları düzeltebilmek adına biraz daha fazla mesai yaptığını söyleyebilirim arkadaşlar. Ve bu arada tabii ki şöyle bir durumu var. Uzun süredir görüşmediği ya da görmediği insanlarla ya şu anda böyle yeni yeni yazışmaya başlamış ya da yazayım mı, bir adım atayım mı, ne zamandır görüşmüyoruz, konuşmuyoruz şeklinde bir düşüncesi var arkadaşlar. Sanki bunu ha yaptı ha yapacak gibi ya da çok sıcağı sıcağına da yapmış olabilir. Uzun süredir görmediği, konuşmadığı biriyle iletişime geçmek, iletişimi başlatmak konusunda istekli bir enerjide bunu söyleyebilirim. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişinin enerjilerinde iki ayrı dünya hakim desek yeridir. Tabii ki mecazi anlamda söylüyorum. İki ayrı ruh hali. Kimi zaman çok iyi ve pozitif, havalarda uçan, adeta kanatlanıp uçan bir insan. Diğer tarafta kimi zaman da tamamıyla dibe vurmuş, bedbaht, bedbin bir insan. Her şeyden umudunu kesmiş bir insan. Yani bu insanın bir tarafı yaz gibi, bir tarafı kış gibi arkadaşlar. Yani bunu etrafındaki insanlara da çok fazla yansıtıyor. Özellikle ruh hallerine hakim olamadığını söyleyebilirim bu iki insanın. Ve diyor ki bu iki ruh hali arasında sıkışıp kaldım. Ve özellikle de geçmiş dönemlerde yaşadığım olayları üzerimden atamıyorum. Bana ihanet eden, kötülük eden, insanlarla ilgili ya da yaşadığım kötü deneyimlerle ilgili, acı veren deneyimlerle ilgili durumları kesinlikle kafamdan atamıyorum. Sürekli aklıma geliyor ve bu da benim hayatımı daha karmaşık, zihnimi de daha karmaşık bir hale getiriyor diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında hayatında gerçekten hani çok önemli bir kadın olduğunu söylüyor. Burada kadın olduğu için tabii ki öyle söylüyorum. Ama siz kendi hayatınızdaki insana göre düşünün arkadaşlar. Hayatındaki insanın kendisi için çok özel olduğunu, ona romantik hisler beslediğini ve ona bir söz vermek istediğini düşünüyor, istiyor. Yani diyor ki artık hani en güzel şartları hak ediyor, en güzel sözleri, en güzel vaatleri hak ediyor ve dolayısıyla artık benim ona bir söz vermem gerekiyor diyor. Bu söz her anlamda bir söz olabilir. Resmi bir işte evlilik teklifi, ondan sonra bir nişan teklifi, ikili bir ilişkiye başlamak, net olarak ilişkinin adını koymak olabilir. Ya da sizin ondan bugüne kadar istediğiniz ama kişinin bir türlü yapmadığı bir şey de olabilir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun her koşulda bu kişi size dair bir takım sözlerini yerine getirmek istiyor. Bu konuda çok istekliyim çünkü çok fazlasıyla hak ediyor. Çok özel bir insan, çok güzel bir insan. Hem gözüme hem de gönlüme hitap ediyor dediği bir durumu söz konusu. Evet, anlık <coughs> enerjisi bu kişinin şu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekildeydi, konuşamıyorum. Evet, bu şekildeydi. Şimdi bakalım bu akşam sizinle ilgili bu kişi neler düşünmüş, neler hissetmiş, bir de buna bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi bu akşam kendinle baş başa kaldığında ve sessizlik çöktüğünde, başka hiçbir şey düşünmeden sadece o kişiye odaklandığında ve onu hatırladığında ona dair hangi bir duygu ve düşünceler sende hakim oluyor? Bir söyle bakalım. Hangi duygu ve düşünceler sende hakim oluyor? Hangi duygu ve düşünceler? Bir bakalım. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Hangi düşünceler ve duygular hakim? Bu gece anlık enerjilerde, son dakika enerjilerinde aklınızdaki kişinin durumu neymiş bakalım?
Evet, ketum enerjilerde arkadaşlar size karşı. Yani sizinle ilgili diyaloğunu hatırladığında aslında bu ketum enerjiler devam ediyor. Özellikle bu kişi niye ketum enerjilerde biliyor musunuz? Neden duygu ve düşünce ifade etmiyor? Ki böyle olduğunu söylüyor. Rengimi belli etmiyorum. Ne hissettiğimi, ne düşündüğümü çoğu zaman dile getirmiyorum bile. Çünkü neden? Sorumluluk almaktan kaçıyorum diyor arkadaşlar. Yani burada belli ki kişi bir şeylerin sorumluluğu altına girmek istemiyor. Ve bundan dolayı da bir kaçış söz konusu arkadaşlar. Aslında enerjilerde söylemiştim. Ne çıkmıştı? Bir söz vermek istiyordu size. Bir söz verme niyeti vardı. Ama bakın kendiyle baş başa kaldığında evet böyle söz verme enerjisinde olmasına rağmen demek ki bunu tam anlamıyla yapamıyor. Yani kendi karakter özelliklerini yıkamıyor diyebiliriz buna. Kendi güncel şartlarından ötürü böyle yapıyor diyor olabiliriz. Ama bir şekilde burada sorumluluk almamak adına sanki böyle gizliden gizliye iş çeviren, pek çok konu hakkında size bilgi vermeyen bir insan var. Sanki böyle her şeyi açıklasa daha fazla sorumluluk gerekecek ve belki daha çok açıklama bekleyeceksiniz. Ve diyor ki şu anda bunları hazır değilim, açıklamaya hazır değilim. Zihnim gerçekten karışık. Çünkü günlük yaşantımda da çok fazla sorumluluğum var. Ve bu aşk da benim için aslında duygusal bir yük oldu, duygusal bir sorumluluk oldu. Sana evet çok tutkulu bir aşkım var, evet sana hayranım ama benim bu sorumlulukları kaldırabilmem için zamana ihtiyacım var ve benim olgunlaşmaya ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Bu kişi ne yazık ki bazı şeyleri göğüsleyemediğini söylüyor. Kimisi için bu yaştan kaynaklanabilir, kimisi için maddi sorunlar olabilir, kimisi için ailevi durumlar olabilir, kimisi için medeni durum farklılıkları ya da başka farklılıklar olabilir. Ama diyor ki şu an tüm tutkuma rağmen, tüm hayranlığıma rağmen biraz daha vakit bekliyorum. Biraz daha olgunlaşabilmek için. Belki şunu da söylüyor olabilir tabii ki, şöyle bir yorum da yapabilirim. İlişkinin olgunlaşmasını da bekliyor olabilir. Yani biraz daha önünü görmek, biraz daha önünü açabilmek, biraz daha birbirinizi tanıdığınız, derinleştiğiniz, birbirinize zaman ve ilgi ayırdığınız, ilgi verdiğiniz, zaman ayırdığınız süreç de istiyor olabilir. Yani biraz ilerleyelim bakalım ne olacak, bu yol bizi nereye götürecek şeklinde de düşünüyor olabilir. Çünkü ilk etapta sorumluluk almayan, bundan kaçan biri ama diyor ki çok tutkulu bir aşkım var. Onu çok arzu ediyorum, ona hayranım. Gerçekten hani dış görünüşe hayranlık olabilir bu, karakter özelliklerinize, yaptığınız işlere tam bir hayranlık durumu söz konusu. Ama ilişkinin biraz daha ilerlemesini bekliyorum. Biraz daha gözlemlemek istiyorum. Belki de bu yüklerimin hafiflemesini istiyorum diyor arkadaşlar. Ve Zihni bu anlamda inanılmaz derecede karışık. Yani bunu da söyleyeyim. Ve ketum enerjilerde belki bu zihnen karışıklık durumlarını bile size belli etmiyor olabilir. Kendi içinde dengelemeye çalışıyor olabilir. Çünkü bir yandan da diyor ki güçlenmek istiyorum, yolumu bulmak istiyorum. Yani bu ilişkide tam bir yolumu kaybetmiş durum içindeyim. Ama benim için hani bu istenen bir durum değil. Çünkü ben kendi özgürlüğümün peşine gittim çoğu zaman. Kendi hayallerimi gerçekleştirmek adına asice davrandım, özgürce davrandım. Ama artık istiyorum ki bu ilişkinin izinden gideyim. Yani bu ilişkinin peşinden gideyim. Bu anlamda bir güçlenme istiyor arkadaşlar. Kesinlikle. Ve sizin ona doğru yolu gösterdiğinizi, çoğu konuda yardımcı olduğunuzu, rehberlik ettiğinizi söylüyor. O benim kılavuzum, ona hayranım. Onun o sorumluluk alan tavrına, onun o fedakar tavrına hayranım. Ve ben aslında bu yolda onunla ilerlemek istiyorum. Ve bir anlamda güçlenmek istiyorum diyor. Burada tabii ki birlikte gerçekleştireceğiniz, hayata geçireceğiniz eylemler ve hayaller de söz konusu. Kişi özellikle bu konularla ilgili tekrar konuşmak ve yapamadığınız, fırsat bulamadığınız, belki de imkanlarınızın olmamasından dolayı yapamadığınız her türlü hayalinizi, istek ve ortak planlarınızı hayata geçirme niyetinde. Bunları yaptığımız zaman zaten birbirimizi çok daha iyi tanıyacağız ve birbirimize çok daha fazla rehberlik etmiş olacağız diyor. Yani burada anladığım kadarıyla biraz daha deneyimlerinizin çoğalmasını istiyor bu kişi arkadaşlar. Biraz daha ilişkinin ilerlemesine, birbirinize yoğunlaşmanızı istiyor. Ve tabii ki bir kısmı için de eğer yeterince olgun biri değilse, sorumluluk alacak güçte biri değilse bu anlamda da sizden yardım beklediğini söylüyor arkadaşlar. Evet, burada bir yardım isteği de var sizde. Yani sinirlenmeden, öfkelenmeden kişiyi dengelemenizi istiyor. Çünkü bir yerde de şunu söylüyor. Diyor ki ben çoğu zaman uçarı enerjilerde olan biriyim. Hala daha bu enerjilerdeyim. Çünkü bu benim kişilik yapım. Uçarıyım. Belli bir yerde sabitlenemiyorum. Şimdi bu kişi belki belli bir işte bile sabitlenemiyor. Bakın arkadaşlar, bu da olabilir. Belki ailesinde sabitlenemiyor. Belki arkadaş ortamını çok değiştiriyor. Yani bu kişi aslında pek çok alanda dikiş tutturamamış, uçarı, ele avuca sığmayan bir insan. Ama şu anda kendine çok kızıyor arkadaşlar. Yani kendi içinde çok fazla bir savaşı var söyleyeyim. Yani sorumluluk alamamasından, aslında sizi çok beğenmesine, tutkulu bir aşk olmasına rağmen gereken değeri ve olgunca davranışları gösterememesinden dolayı inanılmaz derecede bir kızgınlık var kendisine karşı. Ve bu onun kimi zaman içe dönmesine sebep oluyormuş. Bunu söylüyor. Kendime çok kızdığım için bazen senden uzaklaşıyorum, içe dönüyorum. Kendimi sakinleştirebilmek, yatıştırabilmek adına. Çünkü bu durumları sana da yansıtabilirim ve her şey çok daha kötü olabilir. Dolayısıyla ben hani çoğu zaman sana bir şeyleri belli etmiyorum. Ketum enerjilerde oluyorum ama bil ki kendi içimde büyük bir savaş var. Ama benim mizacım böyle diyor arkadaşlar. Bu kişi evet biraz böyle ele avuca sığmayan zor biri belli ki. Böyle olduğunu söylüyor.
Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi aslında sizin sınandığınız bazı durumların olduğunu söylüyor bu ilişkide. Ya şimdi kendisi sınandı, ya siz sınandınız ya da tabii ki her iki tarafta sınanmış olabilir. Hangi konuyla ilgili? Düzen, takıntı ve saplantı. Şimdi bunlar da sizin dersleriniz olmuş aslında. Yani bir takım yerlerde sabır gösterememeniz, bir şeyleri çok hızlı istiyor oluşunuz, bir şeyi kafaya takıp saplantı haline getiriyor oluşunuz ya da kiminiz için düzeni değiştirme konusundaki korku, yeni bir düzene alışamama saplantısı vesaire, bunları çoğaltabilirim. Bu konularla ilgili arada problemler olduğunu söylüyor. Fakat şunu söylüyor, diyor ki yani birbirimize bu konuda hiç yardım etmiyoruz. Şimdi taraflardan ikisi de bu tarz durumlara maruz kalmış olabilir. Saplantı, takıntı, düzen endişesi. Bir tarafta da bu yoğun olabilir ama her şekilde de diyor ki hiçbir şekilde biri diğerine yardımcı olmadı ya da biz birbirimize yardımcı olmadık. Kendimizi geri çektik. O yüzden de hani burada potansiyelinizi birbirinize iyileştirme adına kullanmadığınızı söyler ve der ki ben seninle takıntı içinde olduğum, saplantılarla hareket ettiğim bir ilişki istemiyorum. Ben seninle daha düz bir çizgide giden, birbirimizi anladığımız ve en önemlisi güvendiğimiz bir ilişki istiyorum diyor. Çünkü bu saplantı ve takıntı durumları arkadaşlar artık sabrını taşıran bir noktaya gelmiş. Ve gerçekten de benim hani kalbimi gerçekten çok yaraladı diyor. Tabii ki sizin için de aynı şey olmuş olabilir. Karşılıklı da bunu yapmış olabilirsiniz. O zaman da şöyle söylüyor. Birbirimizin kalbine çok zarar verdik ve hala bunun etkileri devam ediyor. O yüzden de bu etkilerden kurtulabilmemiz adına bilinçlenmemiz gerekiyor. Farkındalık düzeyimizin artması, bilinçlenmemiz, gereken dersleri almamız ve en önemlisi de bir şeyleri zamana bırakıp sabır ve tevekkül enerjisi içinde olmamız gerekiyor diyor. Yani kişi zamanla ve sabırla arkadaşlar, ki her iki kartta da sabır kartı olarak çıktı karşımıza. Her iki kartta da sabrı verdi. Sabır gösterildiği takdirde ve bir şeyler zamana bırakıldığı takdirde bu kalp kırıklıklarının geçeceğini, düzeleceğini söylüyor arkadaşlar. Burada tabii ki kıskançlıklar da söyleniyor olabilir. Hani kişinin hayatında üçüncü bir kişi olmamasına rağmen sürekli sizin güvensizlik yönünde bir takıntınız varsa bunu da söylüyor olabilir. Bunlar beni çok kırdı, çok yaraladı. Evet uçarı biriyim ama hani öyle biri yok hayatımda. Sadece benim kendi hayatımdan kaynaklanan bir takım sorumluluklar var. Onlar bana ağır geliyor ve kaldı ki seninle olan ilişkimde bir şeylere hazır değildim. Bunlar bana fazla geldi dediği bir durumu söz konusu. Dolayısıyla kalp kırıklıklarını iyileştirebilmek adına zamana ve sabra inanılmaz derecede ihtiyacınız olduğunu söylüyor size arkadaşlar. Evet, bu gece sizinle ilgili bunları düşünmüş ve bunları hissetmiş aklınızdaki kişi arkadaşlar.
Peki haydi bakalım açılımın sonunda Rumi'den şöyle güzel bir cümle alalım. Bakalım Rumi bugün beni dinleyen arkadaşım için hangi cümleyi söyleyecek? Bir bakalım. Evet, pir geldi arkadaşlar. Şöyle söyler. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Bakın kapanış kartımızda neydi? Bilinçti. Ne dedik? Bilinçli davranmak ve bir şeylerin farkındalığına varmak çok önemli demiştik. Ve burada da aslında aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Bilgili olduğunuz sürece, yani bu bilgi de nedir? Kitabi bilgilerden bahsetmiyoruz. Kişinin kendisinin farkında olması, karşı tarafın farkında olması, anlaması, empati kurması, bu tarz şeylerden bahsediyoruz. Bu aslında her iki taraf için de bir kazançtır diyor. Eğer sen hem kendini anlıyorsan hem de karşı tarafı anlayabiliyorsan işte bu her iki tarafı da iyiye götürür ve her iki taraf da kazanır diyor kartımızda ve bu konuya dikkat çekiyor arkadaşlar. Evet, çok güzel bir mesaj geldi yine, bizi düşündüren ve farkındalığa götüren. Bizler de aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.